Başınız sağ olsun Gül Hanım. Çok üzüldük.
Sağ ol.
Allah sabır versin.
Sağ olun dostlar, sağ olsun. Aa, kim yollamış bu lokmayı? Bilmem ki.
Beyefendinin hayrına bu vazifeyi ben aldım hanımefendi. Allah kabul ederse.
Aa, eder tabii, eder. Kalpten, iyi niyetle. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Bu zor günümüzde yanımızda oldunuz. Bize dayanak oldunuz. İyi ki sen oğlum. İyi ki siz. Yani Zafer'i tanısaydınız, şöyle bir oturup sohbet etseydiniz çok severdiniz. O da sizi severdi. Kısmet olmadı. Allah razı olsun.
Yoruldunuz, isterseniz eve geçelim.
Geçelim.
Yenge ben hocayı getireceğim.
Tamam oğlum, tamam.
Ne yapıyorsun sen ya? Sen nasıl bir insansın ya?
Gerçek her zaman iyi değildir evlat. Bazen unutmak, yok saymak lazım. Ben daha evvel normal zamanda ne yapıyorsam aynısını yapıyorum. Sen de dünürü ölmüş adam gibi dünür ol.
Doğru. Biz senin gibi profesyonel olmadığımız için.
Öyle diyorsun da yaptıklarım beni aratır oldu evlat. İnsanların içindeki canavarlar ne zaman uyanır bilinmez. Lokma ye lokma. Sevaptır.
Biz bu Eren'in odasına geçelim Umut. Orası daha iyi olur ha.
Tabii savcım, buyurun.
Umut sen bana bir çay söyle. Açık olsun.
Hemen savcım.
Ya da vazgeçtim ya. Demli olsun. Çay çay gibi içilir arkadaş. Yok zencefillisiydi, yok yaseminlisiydi, yok yeşillisiydi. Fit fitiydi. Zaten yeterince fitim. Türk çayını söyle, adam gibi içelim şöyle. Zaten mesai uzun.
Emir anlaşıldı sayın savcım.
Ceylin bana sorar şimdi. Nereye gittin, niye bıraktın falan der. Hem dua da başlayacak kalsaydın.
Gideceğimi biliyor Ceylin. Hem kendi biraz yalnız kalmak istedi. Ben de emniyete gidip döneceğim hemen.
Babam için gidiyorsun değil mi? O yüzden bu kadar endişelisin. Onu öldüreni bulmak için.
Elimden geleni yapacağım.
İyi ki varsın.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Allah kabul etsin.
Şimdi rapor diyor ki takribi 3 ay önce ölmüş. İşte bu herhalde evden çıkıyor, ben sefere işe gidiyorum diye. Ondan sonra bir daha da haber anlamıyor. Aile de kayboldu diyor Zafer için. Yani tam o zamana denk geliyor.
Öyle görünüyor vallahi savcım.
Aynen. Ilgaz, sen niye geldin şimdi ya? Biz komiserimle işin başındayız yani. Hem Ceylin'i yalnız bırakmasaydın. Kızın zor gününde ondan sonra aile damat çıktı gitti demesin arkandan.
Hakikaten sayın savcım biz bütün bilgileri geçerdik size. Ceylin orada öyle şimdi.
Ailesi yanında destek oluyorlar birbirlerine. Hem herkes bir cevap bekliyor. Babalarının katili kim öğrenmek istiyorlar. Şimdi benim orada durup beklemem imkansız.
Biz de Eren komiserle raporu mütalaa ediyorduk da.
Ne diyor?
İşte diyor ki iki el ateşli silahla vurulmuş. Kurşunlardan birisi kemiğe saplanıyor, diğeri de yumuşak dokuya. Zaten sarıldığı brandada çıktı çekirdek. Hani şimdi demek ki çürüme başlayınca dokudan ayrılıyor yani. Neyse anladın sen.
Kıyafetlerde de barut izi var sayın savcım.
Yakın mesafeden vuruldu. Yani şimdi kıyafette barut izi varsa belli ki yakın mesafeden vuruldu.
Ya da silahımı tutmaya çalıştı sayın savcım. Karşı tarafı durdurmak için.
Mantıklı. Bu tanıdığı biri olma ihtimalini de kuvvetlendirir.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel mürselin. Ala sıratin müstakim. Tanzilel azizir rahim. Litunzire kavmen ma unzire abâuhum fehum gafilun. Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. İnna cealna fi a'naqihim aglalan fehiye ilel ezgani fehum mukmehun. Ve cealna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden fe'aşeynahum fehum la yubsirun. Ve sevâun aleyhim e'enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. İnnemâ tunziru men itteba'a zikre ve haşiyerrahmâne bil gayb. Febeşşirhu bimağfiretin ve ecrin kerim. İnna nahnu nuhyil mevtâ ve nektubu mâ qaddehum ve âsârahum ve kulle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mübîn. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Anne, sen geç, sen geç.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون Ve mâ aleyna illel belâgul mübîn. Kâlû innâ tetayyarnâ biküm le illem tentehû lenarcumennekum ve leyemessenneküm minnâ azâbun elîm. Kâlû dâirukum ma'akum e en zükkirtum bel entum kavmun musrifûn.
Ceylin.
Ve câe min aksal medîneti racülün yesâ kâle ya kavmi ittebi'ul murselîn.
Ceylin.
İttebi'u men lâ yes'elukum ecren ve hum muhtedûn.
Ceylin. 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 Bir daha yapma kızım. Hadi gel. Gel çık oradan.
Gelemem. Babama veda bile edemedim. Elini tutamadım. Kokusunu çekemedim içime. Küs gitti babam bana, küs gitti. Affetmiş midir beni babam?
Affetmiştir. Anneler babalar bağırır çağırır. Ama hiç evlatlarına küsmezler. Affetmiştir. Daha kapıdan çıkıp üç adım attığında affetmiştir. Hatta özlemiştir bile.
Anne ben nasıl yaşayacağım?
Yapma. Bana yapma. Yapma, yapma kızım. Gel. Gel kuzum benim. Gel. Benim Ceylin. Yıllarca ben düşündüm durdum. Bu kız neden böyle dedim. Yadırgadım. Yargıladım. Bir türlü kabul edemedim huyunu suyunu. Sonra dedim ki, bu da böyle. Bağırdım, çağırdım, kızdım. Söylendim, durdum. Zıvanadan çıktı bu dedim. Ama sonra kabul ettim. Rabbimin seni yarattığı gibi seni kabul ettim. Öyle sevdim. Eğer sen böyle olmasaydın, inciden sonra ayağa kalkamazdım.
Biz toparlanamazdık. O yüzden böyle yapma. Hepimizin etinden et koptu ama sen kendini bırakırsan biz dağılırız. Benim kızım şimdiye kadar çoktan koşarak bu evden çıkmış. Sokak sokak babasının katilini arardı. Tıpkı kardeşinde yaptığı gibi. Evet, acısını içinde yaşardı ama savaşı da en önde götürürdü. Bunu bir tek sen bulabilirsin Ceylin. Bu sorunla bir tek sen baş edebilirsin. Nasıl ki İnci'nin arkasından görevimizi yaptık. Şimdi babanın arkasından görevimizi yapalım. Boynumuzu bükük, başımızı yerde bırakma kızım. O yüzden ayağa kalk. Sen kalk ki biz de kalkabilelim. Baban da yerinde rahat uyusun.
Anne.
Merhaba.
Merhaba.
Emniyete gideceğiz.
Tamamdır abla.
Ne yapıyorsunuz ya? Öldürecek misiniz bizi? Yavaş biraz.
Kırmızı dalgaya bir yakalandık mı? Bittik abla.
Ya yavaş. Yavaş.
Tamamdır abla. Hadi bakalım. Sabaha varırız inşallah.
Ne bulmuş Metin Amir ya?
Vallahi sayın savcım dört koldan girişti. Bulacak katili kafaya taktı. O da taktım da fena takıyor zaten.
Amirim.
Gel Ilgaz gel. Oturun koltuklara.
Ne çıktı baba?
Şunu bir açayım, söyleyeceğim.
Şeydi.
Babamı kimin öldürdüğünü bulacağım. O yüzden lütfen biz hallederiz. Biz başındayız, sen git ailenin yanında ol falan demeyin.
Daha iyi misin?
Evet. Ne izliyoruz?
Az kaldı kızım. Şunu bir açayım. Evet. Şimdi Zafer'in kaybolduğu güne, yani bundan 97 gün öncesine gittim. Ailesiyle vedalaşıp ayrıldığı güne. O gün sabaha karşı eve geldi dedi Gül Hanım. Ben de baktım gündüze dair elimizde bir şey yok. Onunla ilgili görüntüler de yok.
Mezarlığa gittiğini biliyoruz ama.
Ama mezarlığın da görüntüleri yok işte. Niye? Arabada kimlik bulundu diye biz öyle varsayıyoruz. Bu aralar mezarlığın etrafındaki mobeselerde arıza var savcım. Ne girebildiğini görebiliyoruz, ne çıkabildiğini görebiliyoruz savcım. Oradan nereye gittiğini de bilmiyoruz. Ayrıca bana kalırsa da olay yeri orası değil. Yani yoksa niye götürüp ormana gömsün?
E tabii canım zaten hani olay yeri orası olsa oraya gömerlerdi işte.
Araba temiz çıkmıştı değil mi?
Aynen.
Neyse ben de dedim ki madem ileriye dair bir şey bulamıyoruz bari geriye dönelim. Hani neden o gece eve gitmedi, neden sabaha karşı eve gitti diye biraz kurcaladım. Sabaha karşı balık haline gitmiş.
Balık haline gitmesi muhtemel. Ekmek parasını oradan kazanıyor. Amirim bu kayıp şube oraya bakmayı akıl edememiş mi ya?
Ya istemiş her görüntüleri de ulaşamamışlar ama ben ulaştım işte.
Babam.
Sabaha karşı balık halinde kullanılmayan bir depoya gidiyor. Depo kilitli, cebinde anahtar var, açıp giriyor. Yaklaşık 10 dakika falan depoda kalıyor. Sonra çıkıyor, kapıyı açık bırakıyor. 42 dakika sonra bu şahıs çıkıyor.
Kimliği tespit edildi mi?
Emekli Amir Yavuz. Neyse dedim ki şimdi kendi kendime acaba Zafer bu Yavuz Amir'i ne zaman içeriye kapattı? Bayağı gelip gidip ziyaret etmiş. Yemek falan götürmüş.
Ne kadar kalmış peki yani odaya mı kapatmış babam?
Öyle görünüyor. Ta ki İnci'nin cinayetinin olduğu geceden beri. Yani yaklaşık 14 gün adamı orada kapalı tutmuş. Cinayet gecesi ifadesini almıştım. Karşılaştırdım. Meyhanedeydim demişti.
Ben demiştim işte yalan söylüyor diye. Hayır çünkü benim babam içmez biliyorum ben.
Meyhaneyi biraz araştırdım savcım. Yavuz'un çok sık gittiği bir yer, yani müdavimi olduğu bir yer. Meyhane çıkışında Zafer Yavuz'u almış, götürüp Balkan'a hapsetmiş.
İnanamıyorum ya.
İntikam için mi?
Olabilir savcım.
Canım Yavuz aracı sonuçta. Eğer intikam alacak olsa başka türlü zarar verirdi. Bence konuşturmak için tuttu orada.
Pardon ya, ben yine Fransız kalıyorum meseleye. Yani hepiniz anlıyorsunuz, ihtimaller havada uçuşuyor. Bir tek ben anlamıyorum yine ya. Rica etsem birisi izah edebilir mi yani bu Zafer'le Yavuz Amir arasındaki bağlantı nedir?
İzah edeyim savcım. Ceylin'in babasının kaçakçılıktan tutuklanmasında bu Yavuz Amir'in parmağı varmış. Yani bilerek suçu üstüne atmışlar.
Yine olaylar olaylar.
Bu Yavuz denen adam babamı susturmak için öldürmüş olabilir yani.
Büyük ihtimal. Ne dersiniz savcım? İfade için şahsı alıp gelelim mi?
Şimdi Ilgaz, bu Yavuz Amir eski emniyet amiri. Biliyorsun hassas dengeler. Tamam alalım sorguya ama usulü de es geçmek olmaz.
Katılıyorum savcım. Prosedür neyse o uygulanacak. Basına da sızmaması gerek. Adam suçsuzsa bir de itibarıyla oynamış oluruz.
Aynen, kırılgan durumlar çıt diye elimizde kalır maazallah. Adama da yazık olur.
En uygunu sessizce ifadesinin alınması.
Hı. Şimdi Metin Amir, biz Ilgaz Savcı'yla durumu konuştuk. Siz Eren'le sessizce gidin. Bu Yavuz Amir'i ifadeye alın, en makulü bu.
Emir anlaşıldı savcım.
Şimdi ifadenin emniyette alınması da olmaz.
Aynen savcım. Ya şimdi koskoca amiri getir buraya sorgula filan yakışık almaz. Şey yapalım, bu bizim kebapçıya getirin, ben orada halledivereyim.
Tamam savcım.
Ben de geleyim savcım.
Makuldür savcım. Ben adliyeye geçiyorum. Siz çıktık geliyoruz dersiniz, ben de çıkarım. Hadi iyi mesailer.
Baba,
Söyle oğlum.
bu Yavuz konuşursa işin ucu sana da dokunabilir. Yani buna rağmen böyle bir adım atman çok kıymetli. Sağ ol.
Görevimiz oğlum. Teşekküre ne hacet.
Kraliçe. Bak neye ihtiyacın olursa 7/24 hizmetindeyim, tamam mı? Telefonum sürekli açık.
Biliyorum, sağ ol. Sen nasıl oldun? Ağrınsızın var mı?
Ben canavar gibiyim ya. Bana ne olacak? Bize bir şey olmaz, merak etme.
Aman bir şey olmasın zaten.
Hadi Eren.
Benimki çağırıyor. Hadi kaçtım ben.
Daha iyi misin?
Bu Yavuz babamı öldürmüş olabilir mi gerçekten?
Geçerli bir sebebi, kuvvetli bir motivasyonu var. Düşünme sen şimdi onları. Yavuz ya da bir başkası kimse bulacağız, merak etme. Güven bana.
Babamı izleyebilir miyim biraz daha?